Ardanuç'tan merhabalar. Burası Artvin'in kadim ilçelerinden Ardanuç ilçesi. Tarihi ta milattan sonra 8. yüzyıla kadar dayanıyor. İlçe tabii çok fazla farklı medeniyetlere ev sahipliği yapmış ama konumundan dolayı çok fazla büyümemiş. 1835'te yapılan nüfus sayımında buranın nüfusu 5300 gözüküyor. Şu an 2021 yılında da 5600 gözüküyor. Bizim buraya gelmemizle beraber 5606 oldu nüfus. Ama şirin bir ilçe. 48 parça köyü var. Biz şu anda Ardanuç evinden bu çekimi yapıyoruz. İlçede genellikle hayvancılık ve tarımla uğraşılıyor. Müthiş derecede göç vermiş durumda ilçe. Ağırlıklı olarak ilk başta Ankara'ya göç ediliyor insanlar. Buradaki köylerden ve ilçe merkezinden. Akabinde Adapazarı ve Bursa'ya göç oluyor. Yani ilçenin burada 5600 nüfusu olabilir belki ama dışarılarda nereden baksan 40-50 bin bu ilçeden insan vardır. Bu ilçeye ait insan vardır. Kökleri burada olan insanlar vardır. Yazın biraz daha kalabalık oluyor. Bu videoyu ben Eylül'ün sonu itibariyle çekiyorum. Oldukça sakin. Köylerdeki okullar kapanmış. Merkezi sistem. Şurada gördüğümüz okul İmam Hatip Lisesi. Ve bir fen lisesi yapılıyor burada aynı zamanda. Burada bizim çocukların okulları var. Anadolu Lisesi var. Atatürk İlköğretim Okulu var herkese. En önemli yerlerinden birisi kanyon. Cehennem Deresi Kanyonu. Dünyanın en derin ikinci kanyonu burası. Yine burada turistik gezi yapılacağı zaman güzel bir otel yapıldı. Son 2 yılda emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Yine Adakale meşhur kayadan. Bu Adakale'de insanlar savunmalarını yapmış çağlar boyunca. Yani Adakale'ye çıkan noktalar kesiliyor. İnsanlar üzerinde yaşayabiliyorlar. Arka tarafından Çoruh Nehri'nin bir koluna iniş yaparak su ihtiyaçlarını karşılayabiliyorlar ve günlerce hatta aylarca kendilerini ikame edebiliyorlar, burada yaşayabiliyorlar. Şu dağlar Tabii soğuk ve sıcak değişimi fazla oluyor burada. Burası Karadeniz ikliminden karasal iklime geçiş noktası. Bu dağlar ondan dolayı yüzyıllar içerisinde böyle ufalmış durumda. Bu dağlar üzerinde yapılabilecek proje fizibilitesini bir ara yapmaya çalışmıştık. Güneş tarlaları yapılabilir ve bu dağlardan istifade edilebilir. Aynı zamanda çok rahat çimento ile alakalı fabrika açılabilir. Burası esasında Gürcülerin zamanında dünyanın sonu, kuzeyin sonu diye adlandırılmış. Ardanuç kelimesi hem Gürcüce'de hem Ermenice'de geçiyor. Ardanuç'un 1830'larda en büyük, yani %30 sakini Ermeniler, %70 Türklerden oluşuyor. Aynı zamanda burada 1835'teki nüfus sayımında Kıptiler var ama bugünkü Poşalarla Kıptiler ayrı mı değil mi? Araştırılması lazım. Poşalar ayrı bir ırk da olabilir. Kıptilerin soyu da olabilir. Yani bilemiyoruz. Gerçi çok da önemli değil. Yani kafatasçı bir yapımız yok. Önemli olan insanların iyi bir insan olması, iyi bir vatandaş olması. Önemli olan bu diye gözüküyor. Burada Osmanlı'nın son döneminde işte Türkler ağırlıklı olmak üzere Ahıskalılar yine herkese, Kıptiler, Ermeniler beraber yaşamışlar. Gürcü olan köylerimiz var birkaç tane. Yani Ardanuç, diğer Borçka, Şavşat gibi Gürcülerin yoğun yaşadığı yerler değil. Yani burası Gürcü toprakları zamanında olmuş ama burada bir iki tane Gürcü köyümüz var. Ama onlar da asimile olmuşlar. Yani kimse Gürcüce bilmiyor desek yeridir. Genel itibariyle Türkler Osmanlı'dan sonra da burada işte hayvancılıkla ve tarımla uğraşmışlar. Ermeniler daha fazla zanaatla uğraşmışlar. Bazı işte böyle bezzarlık dediğimiz işte bez satışıyla, kumaş satışıyla uğraşan Türkler de olmuş yine bu ilçe içerisinde. Sanayisi yok diyebilirim. Şu otelin arkasındaki olan bölgede bir sanayi mevcut. Küçük sanayi sitesi. Şehrin dışına taşınması isabet olmuş. Ama genelde böyle küçük tamirhanelerden oluşan, küçük atölyelerden oluşan sanayi var. İlçenin temel sorunu bana göre Yani idealist bir yapısı olmaması, ticari bir bakış açısının olmamasından kaynaklanan temel bir sorunu var. İnsanlar daha fazla okumaya tercih etmişler ama rızkın onda 9'u ticarette demişler ama o söze çok fazla uymamışlar burada gördüğüm kadarıyla. Okuyup bir an önce buradan kurtulmaya bakmışlar. Halbuki burası Gürcistan'a, Ermenistan'a, Azerbaycan'a, Nahçıvan'a oldukça yakın, üretim yapılabilecek, üst olarak kullanılabilecek bir bölge burası. İnsanımız genel itibariyle iyidir burada. Güvenebilirler. İnsanlar akşamleyin burada diyelim ki meyve tezgahlarının üzerlerine sadece bir bezle tozlanmasın diye örterler, geçer giderler. İçeriki memleketlerde tabi bunlar çok fazla göremezsiniz. Ama yokluk, sıkıntı insanların yüzüne vurmuş durumda. Nasıl ki bu dağlar rüzgarlar ve güneş tarafından aşındırılmış. İnsanlar da burada çileyle yüzleri aşındırılmış vaziyette. Burada insanlara idealist hedefler koyabilecek öncü yöneticilere ihtiyaç var. İş adamlarına ihtiyaç var. Özellikle il dışında olan, yurt dışında olan, Artvinli olan iş adamlarımızı öncelikli olarak buraya bekliyoruz. Devletten de beklentimiz şu, esasında doğudaki illerimize, ilçelerimize pozitif vergi açısından ayrımcılık yapılabilir. Buradaki esnaflarımızın kalkınabilmesi için, iş adamlarımızın kalkınabilmesi için daha az vergi vermeleri sağlanabilir. İstihdamın artırması için bu önemli olabilir yani. Bir de buraların bozulmaması için bir an önce köydeki okulların tekrar açılması lazım. Çünkü okulların merkeze toplanması köy hayatını tamamen baltalamış durumda. Köye kimse uğramaz olmuş. Köylerdeki insanlar her ne kadar taşımalı eğitim olsa da çocukların daha sağlıklı eğitim alabilmesi için, yorulmaması için ilçeye taşınabiliyorlar. Bu da tabii köy hayatını bitirmiş durumda. Oldukça riskli bir durum bu. Burada en önemli dağımız Kürduvan Dağı. Şu anda şeyden göremiyoruz. Yani sis olduğu için, duman olduğu için göremiyoruz. Kürduvan Dağı bugün itibariyle ilk karını gördü, yılın ilk karını. Ardanuç'a bekleriz. Gelirseniz yardımcı olmak isteriz. Hepinize teşekkürler. Mutlu günler diliyorum.